Buradan Yüce Meclis'in çatısı altından
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun altılı masaya baskı yaparak son anda adaylığını açıklayacağını iddia eden Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun bu sıkışık süreçte slogan bulmakta zorlanacağını söyleyerek artık kendisine Bay Kemal olarak değil, bulduğu yeni sloganla sesleneceğini söyledi.
madem Bay Kemal bu ifadeyi o kadar sevdi, öyleyse kendisine bundan sonra kullanabileceği yeni sloganını da vereyim. Bay Bay Kemal. Alsın tepe tepe kullansın. Telifini de istemeyiz. Bizden yana helal hoş olsun.
Önceki gün Millet İttifakı'na mensup 6 parti tarafından açıklanan ortak mutabakat metnini ciddiye almakta zorlandıklarını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, metinde vaat olarak sunulan birçok çalışmanın yapıldığını ya da yapılmakta olduğunu söyledi.
Bunlar bırakın yeni projeler için kafa yormayı, ülkede ne yapılıp edildiğine bile hiç bakmamışlar. Baksalar ortak politikalar diye açıkladıkları metindeki hususlardan çoğunun vaat ettiklerinin daha fazlasıyla zaten yapılmış veya yapılmakta olduğunu herhalde görürlerdi. Gözleri var, görmüyor. Ağzı var, konuşmuyor. Çünkü kalpler tamamen mühürlenmiş. Siyaset bilimi birinci sınıf öğrencilerine söyleseniz gülmekten katılacakları zırvaları vaat diye ortaya yazmazlardı.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı adaylığının anayasaya aykırı olduğu söylemine de tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Altılı Masa'nın aday bulamadığını, bu nedenle kendi adaylığına karşı çıktığını kaydetti.
Bizim adaylığımız bir yıldır belli. Anayasa ortada. Seçim kanunu ortada. Geçen haftaya kadar adaylığımız meselesi hiç aklınıza gelmedi mi? Madem böyle düşünüyordunuz, niye aylardır bizimle yarışacak aday belirlemek için toplantı üstüne toplantı yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi öyle bir muhalefetimiz var ki neresinden tutsanız elinizde kalıyor.